Ah şu otomobil tarihi, ne güzellikler geçti bu tarihin içinden. Bir daha eşine rastlayamayacağımız, yerine koyamayacağımız o kadar güzel otomobile şahit oldu ki bu tarih. Üstünden altmış yetmiş yıl geçmesine rağmen gözden düşmeyen, hatta bazısı milyonlarca dolara alınıp satılan bu otomobiller gerçek bir tasarım harikasıydı. Hala da öyle. Kaçımız istemeyiz böyle bir otomobile sahip olmayı? Müzeler, klasik otomobil fuarları ziyaretçi akınına uğramıyor mu? Peki çok da uzun sayılmayacak otomobil tarihinden sadece bu muhteşem güzellikteki otomobiller mi geçti? Tabii ki hayır. Üreticisini pişman eden öyle çirkin otomobiller oldu ki tasarımcısına ağzımıza geleni söyletip bizi bile günaha soktu bu otomobiller. Bu çirkin otomobillerin tasarımcıları ne oldu? O felaketten sonra hayata küsüp tavuk mu beslediler bilmiyoruz ama üreticisinin ürettiğine bin pişman olduğunu satış rakamlarından görüyoruz. Son kırk yılın en çirkin on otomobilini seçtik sizin için. Üstelik üreticisini cümle aleme rezil eden bu otomobillerin hiçbiri konsept de değil. Hepsi bilfiil üretilip piyasaya sunulmuş otomobiller. İşte hangi akla hizmet, hangi estetik duyguyla tasarlandıkları bilinmeyen on otomobil. iki bin iki bin beş yılları arasında üretilmiş, üretildiğine pişman olunduğu için de bir daha adı anılmamış bir Amerikan otomobili. Adını aldığı Aztek geleneğini sürdürmek için böyle tasarlandı desek, Aztek tarihinde böyle bir nesne yok. Sanıyorum bu olamaz. Bu hiç olamaz. Şu piramide benzetmeye çalıştılar da ancak bu kadar mı becerdiler acaba? Aztekler yaşasaydı herhalde bu otomobilin tasarımcısını Alaska'ya kadar kovalarlardı. Üretimine başlandığı bin dokuz yüz yetmiş altıdan itibaren hiç satılmamasına rağmen on dört yıl ısrar edilen ve sonunda pes edilip pişmanlıklar okyanusuna bırakılan bir model daha. Üstelik de göz alıcı süper spor otomobiller ürettiğini bildiğimiz Aston Martin'den, Lagonda.
İlk kez dört kapılı bir süper sedan yapma hevesinin hazin sonu. Görünürde on dört yıl üretimde kalmış. Ancak sadece altı yüz kırk beş adet. Yanlış duymadınız. on dört yılda sadece altı yüz kırk beş tane satabilmiş bir başarısızlık örneği. on dakikada çizildiği izlenimini veren dış tasarımı geçtik. Sanayide döşemeci Ali Usta'nın bile daha iyisini yapacağı iç mekan tam bir felaket. Aston Martin'in utanç duyduğu bir de Bulldog modeli var ki neyse ona hiç girmeyelim, ne de olsa sadece bir adet üretildi. Bu Pontiac'ın çirkin otomobiller üretme konusunda zengin bir geçmişi var. İşte bu da onlardan biri. Trans Sport. Ne amaca hizmet için yaratıldığı anlaşılmayan, aile otomobili mi, minibüs mü yoksa fantastik bir film için tasarlanmış öylesine bir araç mı pek belli olmayan bu araç tam bir felaketti. İlk nesli satmayınca önce daha geleneksel çizgiye yaklaşan bir makyajdan geçti. O da olmadı, ikinci nesil olarak yeniden tasarlandı ve standart bir minivana dönüştürüldü. Ancak hakkındaki eleştiriler öyle ayyuka çıkmıştı ki ikinci neslin üretimi sadece iki yıl sürdü. Şunun tipine bir bakar mısınız? O eleştirileri hak etmiyor mu? Subaru tarihi hayranlık uyandıran teknik özelliklere sahip otomobillerle dolu. Bunu hepimiz biliyoruz. Subaru sevenler itiraz edecek ama muhteşem tasarımlara sahip diyebileceğimiz model sayısı ise çok az. Subaru'yu ürettiğine pişman eden modellerin başında B dokuz Tribeca geliyor. iki bin altı yılında üretilmeye başlanan ancak tasarımı çok eleştiri aldığı için hemen bir yıl sonra üretimden kaldırılan B dokuz Tribeca, Subaru için en maliyetli model olarak tarihe geçti. Kasası tamamen yenilenip isminin önündeki B dokuz kodu kaldırılsa da Tribeca, Subaru için pek hayırlı bir evlat olamadı ve bir süre sonra üretim bandından tamamen çıkarıldı. İşte buyurun, neydi belirsiz, kime satmayı hedefledikleri bir türlü anlaşılamayan tuhaf bir model tasarımı da Suzuki'den X doksan. Havalı bir roadster desek değil, havayı bırak çok komik, millet güler buna yahu. Adındaki X'e bakıp bir arazi aracı desek imkansız. Dört çeker özelliğinin neden konduğu da bir muamma aslında. Sadece iki yıl üretimde kaldı. Minyatür nesnelere düşkün olan kendi ülkesinde bile Happy Top'u bin üç yüz kırk sekiz adet sattı. Avrupa'ya ve Amerika'ya ihraç edilen araçlar satılmayınca distribütörler fiyatları yarı yarıya indirdi fakat yine alıcı bulamadı. Red Bull'a ölü fiyatına reklam aracı olarak verildi.
Şimdilerde tasarladığı S U V ve crossover modelleriyle pazarın altını üstüne getiren Nissan'ın tarihinde de bin pişman olduğu modeller var. Mesela hangi sınıfa sokacağımızı bilemediğimiz şu tuhaf araç Escargo. bin dokuz yüz seksen dokuzda piyasaya çıkıp üç yıl sonra ortadan kaybolan bu model aklı başında bir tasarımcı tarafından çizilseydi muhtemelen Peugeot Partner ve Renault Kangoo'nun başını çektiği Monospace adı verilen sınıfın öncüsü olabilirdi. Ama öyle komik bir tasarıma sahip ki bırakın dünya ölçeğinde bir sınıfa öncülük etmeyi, kendi memleketinde bile itibar görmedi. Bu çirkinlik abidesi araçlar içinde en şanslı olanlardan biri Koreli SsangYong'un Rodius modeliydi. O diğerleri gibi satışta büyük hayal kırıklığı yaşatmadı. Çok yüksek satış rakamlarına ulaşmasa da en azından masrafını çıkardı. Belki bunda bir yat tasarımcısı olan İngiliz Ken Greenley'nin konfora ve geniş iç mekana yönelik tercihleri rol oynadı. Rodius'un bir miktar satış rakamına ulaşmış olması onun tasarım açısından bir felaket olduğu gerçeğini değiştirmiyor maalesef. Renault, Espace'in ardından Scenic'te de başarı gösterince Fiat ben de bu segmente gireceğim dedi. Ama İtalyan ya, herhalde tasarımda bir farkımız olsun diye böyle tuhaf bir araç tasarladı. Adına da Multipla dedi. Multipla İngiltere'de aynı yıl hem yılın aile otomobili ödülünü aldı hem de en çirkin otomobil seçildi. Multipla'yı gören çocuklar ne isim taktı biliyor musunuz? Ördek başlı araba. O kadar alay konusu oldu ki Fiat aracın tasarımını değiştirip işte bu konvansiyonel forma dönmek zorunda kaldı. Multipla da çirkin otomobiller arasında şanslı olan modellerden biriydi. İyi kötü sattı. O da masrafını çıkardı. Fakat üretimini durdurup tarihin tozlu sayfalarında kaybolmaktan kurtulamadı. En iyi tasarımcılar bile bazen çuvallayabiliyor. Mesela bugün Avrupa'da en çok satan, dünyada liderliğe oynayan Volkswagen'in tasarım ekibinin lideri Walter de Silva gibi. Adı sanı unutulan Alfa Romeo'yu tasarladığı yüz kırk yedi, yüz elli altı, yüz altmış altı gibi modellerle yeniden ayağa kaldırıp Volkswagen'e yüklü bir miktar karşılığı transfer olan De Silva'nın ilk işlerinden biri Toledo'yu yeniden yorumlamak oldu. Yorumlamaz olaydı. Sedan formuyla yıllarca önemli satış başarısına ulaşan Toledo'yu bir macera denemesi uğruna ne hallere soktu. Toledo önden pek de güzel görünüyordu ama arkaya döndüğünüzde tam bir felaketti. Anlayacağınız o meşhur tasarımcı De Silva Toledo'da tam anlamıyla çuvalladı. Arka cephesinin neden böyle tasarlandığını kimse anlayamadı. Belki anlamaya da çalışmadı. Onu alacağına gidip başka bir otomobil aldı, o kadar. Ve Toledo hayatı başarılarla dolu De Silva'ya bir daha böyle maceralara atılmamak üzere yemin ettiren model olarak tarihe geçti.
Renault tarihinde önemli satış başarısı göstermiş modeller de çok, sonuç alınamadığı için sadece bir dönem üretilip kaldırılmış otomobiller de. Çünkü Renault yenilik denemelerinden vazgeçmeyen bir marka. Vel Satis de ikinci gruba giren, yani Renault'un pek hatırlamak istemediği modellerden. Vel Satis'i en çirkin otomobiller sıralamasında neden birinci sıraya koyduğumu da hemen söyleyeyim. Tarihin en çirkin otomobili değil belki ama Renault'un bu otomobile yüklediği anlam ve sonunda uğradığı hüsran Vel Satis'i listenin en başına koymamıza neden oldu. Şu kadarını söyleyeyim, Renault'un bu modele ne kadar anlam yüklediğini ama sonunda nasıl bir hüsrana uğradığını siz oradan çıkarın. Renault yönetiminin bütün uğraşına iki bin beşte yapılan makyaja rağmen Vel Satis hedeflenen satış rakamının üçte birini bile yakalayamadı. Düşünsenize, Renault'un sürekli denediği ve sonunda bugün talismanla mükemmele ulaştığı amiral gemisi dediğimiz kategoride Vel Satis gibi bir felaket. Çirkinlikte birinciliği hak etmiyor mu sizce? Yani sizin anlayacağınız Vel Satis Renault'un kara bahtı, kem talihi. Bir daha hatırlamamak üzere unutmak istediği bir yol kazası. İşte size bir de bonus. Japon üretici Toyota başından beri hibrit modeli Prius'u standart modellerden farklı kılmak için garip tasarım oyunları deniyor. İlk nesli hadi neyse biraz daha sakin ve dönemin çizgilerini taşıyan bir modeldi. Ama ikinci ve üçüncü nesli göreni hibrit otomobillerden soğutacak görüntüdeydi. Satmadı mı? Sattı. Tasarımı daha fazla önemseyen Avrupa'da değil ama Amerika'da ve Japonya'da epeyce sattı. Satmasının sebebi de çevre duyarlılığı ve yakıt tasarrufuydu. Prius'un son nesli ise korku filminden çıkmış gibi her yerinden bir şey fışkırıyor. Tasarruf ve çevreye duyarlı bir otomobil sükuneti çağrıştırması gerekmez mi? Niye bu kadar zorlama çizgilerinde tasarlanır anlayan beri gelsin. Toyota bu ara ne yapmaya çalıştığını anlayamadığımız tasarım çizgileri deniyor. Sonu hayır olur inşallah. Bana pek hayırlı gelmiyor ama ne demiş atalarımız? Hayır dile komşuna, hayır gelsin başına. Hadi öyle ya da böyle satanları bir kenara bırakalım, tamam. Ama şu geldiği gibi giden, hiç satmayacağı ta başından belli otomobillere ne demeli? Bunları rakiplerin şirkete soktuğu casuslar mı tasarladı? Yo. Şirkette yıllarını harcamış tasarımcılar, mühendisler, karar vericiler nasıl oluyor da tüketicinin gördüğü anda ıy dediği böyle tuhaf otomobilleri, böyle arabaları üretip satışa koyuyorlar? Kaportacıların şahı Büyük Üstad Şerafettin Usta ne demiş? Yapılan her araba satsaydı bizim sanayi fiber cennetine dönerdi.